Seni böyle seversem asarlar beni. Bir deniz fenerinin söndüğünü görürsün. Evlerine kapanır gemiler. Sis basar bütün limanları. Seni böyle sevdiğimi bilseler asarlar beni. Yokluğunu anlatırlar önce bir güzel. Dudaklarım çatlayınca susuzluğunu sabah 5.30'da ipe çekerler. Seni böyle sevdiğimi bilemezler. Bilseler de bilemezler. Ay batar, gün doğar, yer oynar yerinden duyamazlar. Seni böyle seversem asarlar beni.
Que les qui charment nos oreilles viennent des planètes en giration, mais supportant leur foi.